Ben, zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan şanlı Türk ordusunun askeri. Ben, Mehmetoğlu Mehmet. Çanakkale'de daha on beşinde bir kınalı kuzu. Dumlupınar'da yirmi altısında bir cengaver. Kore'de, Kıbrıs'ta, Fırat Kalkanı'nda, Afrin'de nice destanlar yazanım. Ben gökten ölüm yağarken gücümü damarlarımdaki asil kandan alarak namerdin karşısında dimdik duranım. Ben zulme baş eğmeyen yiğit. Ölürsem şehit, kalırsam gaziyim diye cenk meydanına koşanım. Ben bayrağına aşık, ben Allah'a kurban olanım. Buralarda aramayın beni. Ne azapta ne nardayım. Ölümsüzlük şerbetini içtim ben. Bundan gayrı bakmaya doyamadığınız mavi göklerin bin bir tonundayım. Seher vakti esen meltemin kırlara bıraktığı o eşsiz çiğ tanesinin sırrındayım. Gözlerinizi kapatıp dinleyin. Usulca fısıldayan yağmur damlalarının sesindeyim. Ben Mehmetoğlu Mehmet. Vatanımın semalarında onurla dalgalanan bayrağımın ayı, yıldızıyım. Bu toprağa vatan yapan binlerce şehitten sadece biriyim.